Selamlar ahali. Steam 2015 sonbahar indirimine girdi. 1 Aralık'a kadar yaklaşık 8000'in üstünde oyunda abuk sabuk indirimler var. Ben indirimdeki en iyi 20 oyunu listeledim. Evi arabayı satıp tüm parayı buraya yatırmadan önce bir soluklanın bakalım. Ne varmış ne yokmuş görelim. Bu tip listeleri oluştururken yapımların kalitesi kadar indirim oranını da göze alıyorum. Sonuçta 2015'in en iyi oyunlarını listelemiyoruz henüz. Oyun süpersonik olabilir ama yaptıkları indirim böyle %10'lardaysa adı burada geçmeyecek. Listede herhangi bir sıralama durumu da yok. Ana sayfada ilk gözünüze çarpan oyunlardan ilk olarak bahsettim. Başlamadan önce şu kısmı da aradan çıkartalım. Buradaki liste tamamen benim keyif aldığım oyunları baz alıyor. Her ne kadar geniş bir yelpazedeki yapımlardan hoşlanıyor olsam da illaki bazılarınızın oha bu oyun nasıl olmaz lan dediği şeyler olacaktır. Böyle durumlarda kalbinizi ve de cüzdanınızı dinleyin. Hatta önce cüzdanınızı dinleyin. Unutmayın ki ay sonundayız. Witcher 3 The Wild Hunt 44 lira 50 kuruş. Bu oyun %90 ihtimalle 2015'in en iyi yapımı seçilecek. Fallout 4'ü görene kadar dur bakalım diyordum ama artık en azından benim için durum çok net. Devasa bir evren var, konu çok iyi, konunun işlenişi çok iyi, oynanış 10 numara, atmosfer 10 üzerinden artık 21 falan. Daha önce Witcher oynamadıysanız bile, hatta daha önce Witcher oynamadıysanız kesinlikle bu oyunu alın, oynayın. Sonra dönüp bir daha oynayın. CD Projekt de bizi diskoya götürsün. 2. Assassin's Creed 4 Black Flag 17 lira 49 kuruş. Benim için İstanbul'da geçen Assassin's Creed Revelations böyle bir sınırı teşkil ediyor. Bu oyundan sonra çıkan tüm Assassin's Creed oyunları benim gözümde baydınız lan sınıfında. Black Flag ise bu baydınız lan sınıfındaki iyilerden sayılıyor. Oynanış güzel, gemi kullanmak zevkli, tropik ortamlar da güzel. Seriyi özlediyseniz son oyunlara para bayılacağınıza bunu alın, en azından pişman olmazsınız. 3. South Park The Stick of Truth 18 lira 74 kuruş. Oynarken Uludağ limonata falan içmemeniz gereken bir oyun. Tur bazlı rol yapma oyunu bu, belki canınızı sıkabilir ama oyun acayip eğlenceli olmuş. South Park'ın mizahı aynen işlenmiş zaten. Bunun yanında oynanış da gayet başarılı. Beklemiyorduk ama. Bir de Kawaii Princessu. 4. BioShock Triple Pack 13 lira 35 kuruş. BioShock serisi hiç RPG sevmiyorsanız bile kesinlikle oynamanız gereken oyunlardan bana kalırsa. İnanılmaz başarılı bir senaryosu var ve bunu size hem oynanış hem de oyun atmosferiyle çok iyi hissettiriyor. Vizyondaki çoğu filmi tokatlar, hem de aynı parayı tokatlıyor şu an. 5. Metro Redux Bundle 12 lira 25 kuruş. Arkadaş ben bu oyunların niye bu kadar indirim yaptıklarını hiç anlamıyorum. Yani iki oyunda hayvani kalitede yapımlar. Hem oyun mekanikleri hem atmosferi için manyak uğraş vermişler belli. Neredeyse bahsini geçirmeyeceğim, hani gidin normal fiyatını alın, adamlar da emeğinin karşılığını alsın diye ama sevdim sizi ondan yani.
6. Transistor 7 lira 75 kuruş. Şimdi şu oyunu hepiniz en az 50 kere duymuşsunuzdur. Benim gözümde gelmiş geçmiş, zerre abartmıyorum, en iyi oyunlardan biri. Hani öyle duruma geldik ki biri bu oyuna o ne ya telefon oyunu falan gibi bir yorum yaptığında böyle klavyeyi alıp ağzının ortasına vurasım geliyor. Ahali oynayın bu oyunu. Ufkunuz genişler, sektöre bakışınız değişir. Oyunlarda hikayenin önemini kavrarsınız. Oyunun kendisi zaten 5-6 saat sürüyor ama etkisi çok kalıcı. Müzikleri de zaten 10 numara. 7. This War of Mine 10 lira 54 kuruş. Bence memleketimin tamamının oynaması gereken bir yapım. Oyunun kendisi bir simülasyon, savaş zamanı bir asker yerine hayatta kalmaya çalışan normal insanları kontrol ediyorsunuz. Oyun size o depresyonu çok güzel yaşatıyor ve yapmak zorunda kaldığınız seçimler bazı şeyleri sorgulatıyor size. Savaş fetişi olan arkadaşlar 2-3 saat şurada bir geçirsin. 8. Middle-earth Shadow of Mordor 25 lira 55 kuruş. Bu oyunun başarılı olacağını bekliyordum zaten. Sağ olsun adamlar da bizi yanıltmadı. Oyun Batman Arkham oyunlarındaki dövüş stilini kullanıyor ve bunu Batman oyunları dışındaki en başarılı uygulayanlardan biri. Dolaşırkenki her hareketlerimiz de Assassin's Creed'den esinlenmişler fazlasıyla. Dolayısıyla oynanışı seversiniz. Ha, her şeyi soldan soldan toplama değil. Bir Nemesis sistemi var ki ciddi ciddi NPC'lere karşı kin beslemenize neden oluyor. Bunun yanında bir iki değişiklik haricinde Yüzüklerin Efendisi teması ve Mordor'un hikayesi de çok güzel işlenmiş. 9. Fallout 3 Game of the Year Edition 10 lira 54 kuruş. Aranızda Fallout evrenine ilk defa girecekler varsa Fallout 4'ten önce bence Fallout 3'ü oynamasınlar. Benim gözümde daha sonra çıkan New Vegas'tan çok daha başarılıdır ve Wasteland hissini çok daha sağlam yaşatır insana. Hala arada bir açar oynarım. 10. Tomb Raider 8 lira 74 kuruş. Tomb Raider serisinden düzgün oyun yapamazlar diyordum ben. Ama adamlar ağzıma odunla vurdu. Çok başarılı bir aksiyon, karakter gelişimini çok iyi işlemişler. Bu aralar Rise of the Tomb Raider'a bakıp Xbox'ınız olmadığı için iç çekiyorsanız dönün bunu kesinlikle bir oynayın. 11. Don't Starve Together 16 lira 8 kuruş. Minecraft vari hayatta kalma oyunları içinde en orijinali sanırım Don't Starve'dır. Farklı karakter seçenekleri ve değişken mekanikleri ile tekrar oynanabilirliği de yüksek. Konuşamadım ya. Neden tek kişilik versiyonunu listeye sokmadım? Zira bu tip oyunların en büyük keyfi birileriyle birlikte sürünürken çıkıyor. Tek başınızayken bir yerden sonra sıkılabilirsiniz. 12. Portal 2 6 lira 20 kuruş. Dünyanın herhalde en yaratıcı oyunlarından biri. Özünde bir puzzle oyunu ama 10 numarada bir hikayesi var. Bu oyunu oynamadıysanız cidden çok şey kaçırıyorsunuz. Hani öyle böyle değil. 13. Warhammer 40K Space Marine 12 lira 25 kuruş. Şimdi Warhammer 40K seviyorsanız zaten bunu çoktan almışsınızdır da bu mevzulara yeni giren biriyseniz bu oyunda acayip eğleneceksiniz. Hıncınızı alacaksınız. Chainsword diye bir şey var ya. Böğrüne böğrüne sokuyorsunuz adamın. Açıp oynasam mı ne yapsam?
14. Deadlight 6 lira. Deadlight çok kısa bir platform oyunu. Oyunda zombi ortamlarında hayatta kalmaya çalışan bir babayı canlandırıyorsunuz. Korku teması çok iyi, oyun estetiği de çok başarılı. Normalde listede görmedim Steam'i karıştırırken ama indirimi görünce açıp kendim baktım. Acaba Deadlight indirime girmiş midir diye. Kısa olmasına rağmen fark ettiğiniz gibi akılda kalıyor. 15. Alice Madness Returns 7 lira 75 kuruş. Şimdi platform oyunlarından bahsetmişken yakın zamanda çıkmış en başarılı temsilcisi de indirimde. Hoplaya zıplaya ömrünüzü geçecek, silah diye çaydanlık kullanacaksınız. Hatun artık ne içtiyse aynısından ben de istiyorum ya. 16. Far Cry 3 22 lira 99 kuruş. Kötü mağaza indirimi gibi ya. Şimdi diyeceksiniz ki abi 4 de indirime girmiş, hani yanlış mı söyledin? Hayır, yanlış falan yok. Zira 4 3'ün neredeyse aynısı. Far Cry zevkli bir seri, kabul. Ama bu kadar az fark varken 4'ü oynama gereği ben görmedim. Daha doğrusu 4'ü aldım, evet oynadım ama yani ortalarına doğru bıraktım. Ruh hastası kötü adamsa bunda da ruh hastası kötü adam var. Hatta kralı var. Çayır çimen ortamları ise çayır çimen ortamları. Tropiği bile var. Ha, illa file bineceğim demiyorsanız boşuna parayı yatırmayın bence 4'e. 17. Elder Scrolls 5 Skyrim Legendary Edition 14 lira 75 kuruş. Bunu söylemeye cidden gerek var mıydı ya? Skyrim işte. Hani bağıra çağıra ejderha dövüyorsunuz. Daha ne istiyor olabilirsiniz ki? Oyunun orijinal versiyonunun üstüne ek paketler ve oyuncuların yaptığı modlar ile biz yaklaşık 5 sene devirdik. Siz de en az 2-3 sene götürür. 18. Brutal Legend 2 lira 40 kuruş. An! Tamam. Brutal Legend dünyanın en iyi oynanışına veya hikayesine sahip değil, kabul. Ama dünyanın en iyi müziklerine ve atmosferine sahip. Niye? Çünkü oyun tamamen heavy metal üstüne kurulu. Özellikle müzik zevki böyle bana yakın olanlar için bu kaçırılmaması gereken bir şey. Hani duymadınız, görmediniz olabilir, çok yeni bir şey değil ama oynayın ya. Oyunda Lemmy var lan. Jack Black'i oynuyorsunuz oyunda. Daha ne yapsın adamlar yani. Long live heavy metal. 19. Wolfenstein The New Order 13 lira 35 kuruş. Şimdi son zamanlarda çıkan başarılı FPS'lerden Wolfenstein The New Order. Benim normalde çok zevk aldığım bir oyun türü değil FPS. Ama bu oyunun hem oynanışı çok güzel olmuş. İki elinize birer tane tüfek alıyorsunuz yani. Etrafı dağıtıyorsunuz ya. Çok sarıyor adamı. Hem de beklenmedik bir şekilde böyle güzel de bir hikayesi var. O da sarıyor. Güzel oyun. Oynanabilir. 20 ve son. Alien Isolation 18 lira 75 kuruş. Lan adını söylerken gerildim ya. Baştan söylüyorum ahali, ben bu oyunu tam bitirmedim. Oyun size daha Alien'ı göstermeden öyle bir korkusunu yaşatıyor ki. Hani yemin ediyorum böyle adım atmaya çekiniyorsunuz oyun evreninde. Korku ve hayatta temalarının kombinasyonu olmuş. Tabi pek hayatta kalamıyorsunuz. Doğru düzgün bir silah veya çatışma falan beklemeyin. Zira teknik olarak çatışmanız gereken şeyi gördüğünüzde ya aşağıya bırakıyorsunuz ya da kalpten gidiyorsunuz.
İlk 20 bu kadar. Umarım bu liste işinize yaramıştır ahali. Bir sorunuz olursa aşağıya bir yerlere yazın. Bir de abone olun. Kendi kendime konuşuyorum hissi olmasın. Ben Güney. Burası Goy Goy Gaming. Öptüm gıdınızdan.